Easy go.
Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene yeni bir videodayız. Bugün sizlerle Valorant oynayacağız. Valorant takımlı ölüm maçı.
Sen saklanasın diye inşa etmedim.
Ve arkadaşlar turumuza başladık. Şu an ben yoruldum. Tamam. Şunu bir dakika nasıl? Tamam.
Hadi hadi hadi.
Kayıt.
Çok yavaşsın. Adios.
Evet arkadaşlar, çıkalım.
Yem çıktı.
Şu an bir tane fake atıyorum. Silah değiştirmedim. Şu an yeni oyuna başladığım için oyuna arkadaşlar çok iyi oynamıyorum da. Çünkü oyuna daha yeni başladım.
Görüş kısıtlanıyor.
Tam kafadan.
Tamam, tam kafadan. Hadi be. Arena Reyna ne olmuş?
Zaten.
Tam tam Reyna Reyna.
Abi sen ne yaptın ya?
Aba. Tamam, şu an bir silah alalım. Ee, Ares alıyorum ben. Şu an nereden kapatalım arkadaşlar. Tamam. Tam istediğimiz gibi. Şuraya tırmansam tam olacak. Dur. Aga be.
Duman indi.
Daha fazla gelişmem lazım. En çok kötü oynayan ben şu an bu oyunu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, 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 tamam. Bir kill aldık.
Ben kaçar.
Kaçıncıyım? Çok kötüyüm bak. Şu an streslendim biraz videoya girdiğimde.
Yem çıktı.
Ama yoksa biraz yani iyi durumda.
Başka yok mu?
Tamam.
Dolduruyorum.
Lan ne yapıyorsun orada fake? Yani şu an biri konuşuyor olabilirler. Sesi kapattım. Ee, arkadaşlar yani ortalık karışmasın diye.
Dolduruyorum.
Lan nasıl vuramıyorum lan bunu?
Duman atıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden gelecek? Şu Reyna'yı.
Dolduruyorum.
Dur silahı. Tamam. Bas bak. Şunu çevir.
Dolduruyorum.
Çevir onu, çevir. Duvara koşuyor.
Görüşürüz.
Has abi. Dur şunu geçelim. Bir dakika. Şuraya bir fake at.
Yem çıktı.
Fake at, fake at.
Geri bas.
Lan ben bu silahı hiç sevmiyorum. Bir dakika. Tamam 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 tamam, burada bak. Orada orada orada. Tamam şuradan çık.
Üç.
Çık şuraya oğlum, çıkamıyorum. Tamam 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 tamam. En sevmediğim silah.
Son on saniye.
Bir dakika bir dakika, ping kötüleşmeye başladı. Bak, bir dakika bir dakika abi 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 yapmayın bunu.
Hızlı hızlı.
Şunu ver şunu ver şunu ver. Şunu Ares. Lan Ares olup olmadığını bilemiyorum. Bu nasıl iş? Ares değil lan bu, Ares değil, Ares değil.
Yem çıktı.
Nasıl fark edemiyorum?
Burası.
Tamam.
Dolduruyorum.
Tamam adamsınız. Adamsınız beyler.
Çekilin yolumdan.
Ee, bir dakika. Abi şu an bu videodan sonra bir sövmeler geldi bana.
Hadi hadi hadi.
Has.
Ben kaçar.
Bir dakika bir dakika abi bir dakika. Ne diyorsun oğlum?
Sobe.
Duman atıyorum.
Onu nasıl vuramadın?
Ah.
Has. Bir dakika bir dakika. Hala ben niye fark
Ah, kızdım ama.
öyle oynanmaz ki.
Enseledim. Yerde kal. Ultim hazır. Ah.
Bir dakika şurada bir
Dolduruyorum.
Has bir dakika. Bir dakika. Tamam.
İndi.
Has bir dakika. Dur, dur abi arkalayacaklar şimdi. Tamam.
Kopyam öldü.
Tamam kopyam öldü dediğin gibi. Ben bunu böyle yapacağım. Has Reyna, Reyna en sevmediğim Reyna. Hadi çekme dayı.
Hızlı hızlı.
Has.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bir dakika. Hadi burada oğlum ben. Ha şunu fantom al şunu. La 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 la.
Sıradaki gelsin.
Dur nasıl öldü? Hadi tamam tamam tamam.
Yem çıktı.
Ulti küreleri devrede.
Duman indi.
Acıdı mı?
Tamam. Ya abi ne yapıyorsun? Bir dakika. Oğlum nasıl vuramıyorum lan onu? Son beş öldürme kaldı.
Gidiyorum.
Hadi tam kafadan. Nereye gitti lan? Oğlum taktiğim işe yaramadı. Kazandık kazandık abi, kazandık abi. Son bir kill alın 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 alın. Bak şu taraftan alın. Evet abi. Son anda. Bak. Ez. Tamam. Birinci turumuzu çok iyi bitirdik. Hala kayıt çalışıyor mu? Tamam abi, tamam tamam. Tamam. Tamam abi. Devam. Tamam sonradan. Ee, tamam tamam çok iyi. Bir dakika, kaç liram olmuş? Lira değil lan şu. Kingdom kredisi şey. Ajanlar almam lazım. Ben ilk geldiğimde ne almıştım? Euro. Keşke I S O'yu alsaydım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Valorant karakteri hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bir başka videoyla hepinizle görüşürüz. Bir dakika. Ee, ve arkadaşlar sizden ricam abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, böyle videolar için emek vermeye çalışıyorum. Ama yani gördüğünüz gibi hem oyuna yeni başladım hem Valorant videoları çekmiyorum fazla. Bu benim ilk Valorant videom. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hepinize bay.